Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir Orçun. Bugün sizlerle nasıl faceless olunur Roblox'ta, bende var zaten. Bedava faceless nasıl olunur? Bu her zaman geçerli galiba. <clears throat> İlk önce Characters'a geliyoruz, başlıyoruz. Characters'a geliyoruz. Purchase'da geliyoruz. Sonra Roblox Boy'u seçiyoruz. Sonra şey yapıyoruz. Hemen Headbody'ye koşuyoruz. Sonra skin ne gidiyoruz. Aşağı iniyoruz. Advanced'a gidiyoruz. Sonra buradan heads diyoruz. Heads. Sonra bunda şey yapıyoruz. Beyaz yapıyoruz. Sonra şuna saç takın. Şundan takın. Face'ten şeyi yapıyoruz. Face'ten şey alıyoruz. Ne alsam şunu alayım. Ya da gelin gelin, boş verin. Benim yapacağımdan süresi geçmedi. Free yazın şuraya. Sonra aşağı inin. Nerede o? Burada size headless, non faceless veriyor. Alın size bedava böyle renkli faceless. Seçiyoruz bunu. Bakın bedava faceless. Headbody'ye koşuyoruz yine. Sonra faceless head'ı takıyoruz. Bakın bedavaya faceless. Renkli. Bakın istediğiniz gibi de şey yapabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi renk değiştirebiliyorsunuz. İşte bedavaya renkli ana faceless böyle yapılır. Ben niye faceless'a headless diyorum, headless'a faceless diyorum bilmiyorum. Neyse görüşürüz, bay bay.